Aşkım artık çöpleri atar mısın? Çok çöp birikti. Aşkım at artık yoksa sana akşam hediye yok. <laughs>
Ulan her şeyi ben yapayım. Creeper'ları ben öldüreyim. Yemeği ben getireyim. Sen niye çağırıyorsun ya? İyi tamam, gider atarım. Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün size nasıl çöp kutusu yapılır onu göstereceğim. Elimde elmas kılıcım var. Bu elmas kılıcım karıdırdır yüzünden kullanmak zorundayım. Nasıl çalıştığına dair çöp kutusunu onu göstermek zorundayım. Karı yüzünden elimde elmas kılıcı feda etmek zorundayım. İlk önce burayı 3'e 3'lük bir alan olarak kazıyoruz. Derinliği de 3 olacak şekilde kazdıktan sonra meşe ağacı, hayır, kumumuzu tabii ki ortaya koyuyoruz ve etrafını meşe ağacı tahtımızla kaplıyoruz. Tamam mı? Kapladınız mı? Evet, siz de benimle beraber kapladınız. Köşelere koyarsak bunu kapatacağımızı böyle anlarız. Dört köşeye de koyduk. Kaktüsümüzü atıyoruz ki kaktüse atacağız ki ortalıktan kaybolsun. Sonra etrafını tekrar kapatıyoruz. Bir tek kaktüsün orası kalacak şekilde ve tuzak kapımızı da buraya koyduktan sonra hiç uğraşmayın redstone'la falan, ne gerek var? Atın böyle. Açın böyle kapağını. Hop gönder çöpe doğru, hop hop gitti. Tamam işte çöp kutusu bildiğin. Burayı açıp içine ne atarsan atın gidecektir. Bunu isterseniz böyle de kullanabilirsiniz. <coughs> Kamera. İsterseniz böyle de kullanabilirsiniz ama bu pek sağlıklı değil. Hani klozet açılır falan, kaktüsün üstüne düşersiniz falan. Onlar hiç kanalım hiçbir mesuliyet kabul etmez. Kendinize iyi bakın.
Aşkım ne kadar güzel yağmur yağıyor değil mi? Gel ödülünü vereyim, çöpe attın.
Heh, tamam geldim.
Başım mı ağrıdı ne?
Gel buraya. Nereye? Nereye? Bak yağmurun altında ne güzel. Dönsene önünü. Hı?
Aşkım hop. <laughs> Yemek yiyeyim, acıktım lan.
Bak ama o kadar çöp yaptım. Çöp kutusu yaptım. Hadi. Hadi artık.
Tamam utanıyorum. Kamerayı kapat ki. Bak ben kamerayla gözüküyor.
Oo. Oo.
Kapa kamerayı lan gerizekalı. <laughs>
Tamam tamam kapatacağım. <laughs> Tamam. Tamam lan, kapatacağım kamerayı. Ya üf, tamam kapatacağım dedim aşkım.
Ya kapamadın hala. Git, ayrılıyorum senden. İlla herkese, tüm arkadaşlarına göstereceksin. Kamera kapat dedim, kapatmadın. Siktir git buradan.
Hayır aşkım. Aşkım gidiyorum. Hayır. Aa, deniz beni içine çekiyor. Hayır. O dalgalar götürüyor beni. Aşkım. Dalgalar götürüyor. Hayır. Hayır öleceğim. Ah, bir şeye çarptım. Ah, yine bir şeye çarptım. Ah, tecavüzcü koyunlara gelmedim inşallah. Ah, o ses ne? Ah, sikeceğim.
Kaç lan, kaç lan, kaç. İki taneler anasını satayım, kaç.
At kafası geldi yine, kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet. Ben.
At kafası.